Eklemiş olduğunuz bina veya sitelerinizde oluşturduğunuz masraf kayıtlarını düzenlemek ve silmek için muhasebe bölümünden masraf kayıtlarını seçin. Açılan sayfanın üst kısmında yer alan portföy seçiniz bölümüne düzenleme veya silme işlemi yapmak istediğiniz binanızı seçin. Cari seçiniz bölümünü doldurarak gözlem yapacağınız verileri sınırlayarak karmaşıklığı azaltabilirsiniz. Ardından Getir butonuna tıklayın. Açılan sayfada yer alan borçlanma tarihi, son ödeme tarihi, tutar, evrak numarası ve açıklama gibi bilgileri çift tıklayarak seçebilir ve yeni bilgileri girebilirsiniz. Eğer borçlandırmanın tahakkuk kategorisini değiştirmek isterseniz ilgili borçlu bilgisinin üzerine gelip sağ tıklayınız. Kategori güncelle seçeneğini seçerek açılan kutucukta yeni kategori seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer düzenleme işlemi sırasında bir hata yaparsanız sağ üst köşede bulunan İptal et butonuna tıklayabilirsiniz. Yapmış olduğunuz değişiklikleri kaydetmek isterseniz sunucuya gönder butonuna tıklayınız. Bu adımların ardından masraf kayıtlarınız başarıyla güncellenmiş olacaktır. Masraf kayıtlarını silmek için açılan menüden silmek istediğiniz kaydın üzerine gelip sağ tuşuna tıklayınız. Seçili kayıtları sil kısmına tıklayarak sunucuya gönder dediğinizde masraf kaydınız başarıyla silinmiş olacaktır.